Start verildi ve 9. koşu olan Babalar Günü koşusu başladı. 5 numaralı Özgün Stone 1,5 boy kadar geride kaldı. İç kulvardan gelen 7 numaralı Umutlu koşudaki liderliği aldı. Farkı 1 boya kadar çıkardı. İkincilikte 9 numaralı Zafer Meydanı var. Onun 2 boy gerisinde orta kulvarda 3. de 8 numaralı Yollar Az girerken 2,5 boy geride 1 numaralı Demir Perde, 1 boy geride orta kulvarda 6 numaralı Özü Doğru. Onun 1 boy gerisinde içeride 2 numaralı Kara Mustafa, dışında 4 numaralı Kayasel, daha sonra 3 numaralı Kardeşcan 2 boy geride 5 numaralı Özgün Stone sırasıyla son 1000 metreye girilmek üzere. Koşunun lideri orta kulvardaki 7 numaralı Umutlu şimdi içinde 8 numaralı Yollar Az farkı azaltmaya çalışıyor. 3 boy gerilerinde 9 numaralı Zafer Meydanı. 3 boy geride orta kulvarda 6 numaralı Özü Doğru, yarım boy geride içeride 1 numaralı Demirperde. 2,5 boy geride 4 numaralı Kayasel, içinde 2 numaralı Kara Mustafa. Daha sonra 3 numaralı Kardeşcan ve 5 numaralı Özgün Stone sırasıyla viraj dönülmek üzere. İç kulvara yakın 7 numaralı Umutlu farkı 2 boya kadar çıkartıyor. 8 numaralı Yollar Az ikincilikte, 1 boy geride dışarıda 9 numaralı Zafer Meydanı, daha sonra 6 numaralı Özü Doğru içinde 1 numaralı Demirperde, 2 numaralı Kara Mustafa içlerinde 3 numaralı Kardeşcan, daha sonra orta kulvar 4 numaralı Kayasel sırasıyla son 400 metreye giriyor. Temposu artıran 7 numaralı Umutlu içeride 1 numaralı Demirperde ikilisi öne geldiler. Aralarında 9 numaralı Zafer Meydanı, daha geriden içeriden Kardeşcan, 2 numaralı Kara Mustafa atak yapıyorlar. Farkı 1 boya kadar çıkardı 1 numaralı Demirperde içeriden, 2 numaralı Kara Mustafa'nın daha geriden dışarıdan 6 numaralı Özü Doğru orta kulvardan 5 numaralı Özgün Stone atakları var. 5 numaralı Özgün Stone geldi, Demirperde yıkıldı. İşlerinden 2 numaralı Kara Mustafa geliyor. Demirperde tekrar öne geçti. Kara Mustafa geliyor. 2 numaralı Kara Mustafa son ataklarıyla koşuyu kazanıyor. 1 numaralı Demirperde koşuyu ikinci olarak tamamladı. Daha gerideki üçüncülük mücadelesinde 5 numaralı Özgün Stone 3. 6 numaralı Özü Doğru 4. 3 numaralı Kardeşcan da 5. oldu. 9. koşu olan Babalar Günü koşusunu 2 numaralı Kara Mustafa Halis Karataş'la kazandı.